Ben kendimin psikoloğuyum, çocukluğuma iniyorum. Ben bir süt çocuğuydum, henüz bire gidiyordum. Rap yapacağımı bilmiyordum, serserinin biri olup da okuldayken hemen günün bitmesini diliyordum. Çünkü öğretmen benden başka kimseye takmadı. Beni sürekli aşağılardı, kırıcıydı lafları. Lan geri zekalı, neden ödevini yapmadın? Ne yapacağımı sana mı soracağım amına kodum aptal. Tabi böyle diyemedim, ağzımı yüzümü sikerdi. Bazen sinirden ağlayıp gözyaşımı silerdim ve geceleri kabus görüp yatağıma siyerdim. Ben babamın sikinden çıkan en garip spermim. Bana göre de beyinsizin tekiydim, ben salaktım. Bana zamanını ayırmazdı, başımdan savardım. Birinci sınıfta karnesi kötü gelen zavallı salak dedikleri için öyle olduğumu sanardım. Ama öyle değilmişim, sonra anladım. Şimdi iyi ağlıyorum, eski zor zamanlarım. Okulumu değiştirdiler, birazcık olsa rahatladım ve bugün bile babama gidip sorsam aptalım. İşte bunlar aklını kaçıran çocuğum, derinimde saklı acılar. Bununla başa çıkıyorum tek başıma, çünkü ben kaçın biriyim doğduğumda. Aklını kaçıran çocuğum, derinimde saklı acılar. Bununla başa çıkıyorum tek başıma, çünkü ben kaçın biriyim doğduğumda. Okuluma başladım, herkes benimle gelecek. Görmeye başladı, herkes seni takdir edecek. Deseler hayatta inanmazdım ama gerçekten hayatım değişti bir gecede. yüz seksen derece. Takım kaptanıydım ve okul birincisiydim. Kızlar peşindeydi, sınıfın birincisiydim. Bana zeki diyorlardı ve en bilinçlisiydim. Sınıfın en güzel kızının da ilk ilişkisiydim. Korkunun yerindeydim, diğer çocukların lideriydim. Oldukça popülerdim, onlar da bana imrenirdi. Birileri de çekemez bana işten çekinmezdim ve hala yaramazdım. O zaman da bir deliydim. Yine okulum harikaydı, o kadar huzurlu ki kusurlu bir şey yoktu. Ve lakin hep bir husus sayarsak tek bir kusur söylerim, çok kısaydım. Ve çıktığım kız aygır gibiydi, öyle uzundu ki onu öpmek için sırıkla atlayabilirdim. Hatta Okan Bayülgen ve Deniz Akkaya gibiydi. Onu seviyordum dostum, nasıl saklayabilirdim? Ama sonra o kaltaktı beni taklaya getirdi. Saltanatım bir yıl sürdü. Üçüncü sınıfta bir çocuk geldi aramıza, oldukça üst sınıftan. Onu bugün bile öldürebilirim boğazımı sıkıp da, çünkü her şeyimi paylaştım bu zehir sırıkla. Çünkü aklını kaçıran çocuğum, derinimde saklı acılar. Bununla başa çıkıyorum tek başıma, çünkü ben kaçın biriyim doğduğumda. Çünkü aklını kaçıran çocuğum, derinimde saklı acılar. Bununla başa çıkıyorum tek başıma, çünkü ben kaçın biriyim doğduğumda. Çıkan kızlar onun hastası oldu. Takımda dolanan çocukların da kankası oldu. İnan bilmiyorum bu yavşağı nasıl katlanıyordum. Önce sınıf başkanı, sonra takım kaptanı oldu. Bana kötü davranıyordu, beni sürekli tersledi. Birinciliğimi alamadı fakat iyiydi dersleri ve benim sersefil olduğumu bildiği için babasının Mercedes'ini anlatıp hava atıyor. Serseri sürekli beni ezmeye çalışıyordu yara kalsın. Özel okula geçeceğini söyleyerek hava bastı. Altında kalamazdım. Dedi ki ben geçeceğim. Lan salak sen nasıl geçeceğim? Para lazım. Aklı Ve ülkede ekonomik kriz vardı. Ve çıktığım kız bana şöyle diyen bir insandı:
Volkan seni seviyorum, Batıkan da çok tatlı.
Bu da ne demek kaltak, ne yapalım tır insan. Sinirlendim. Zorla zıplayarak kapı attım. Sonra kahkaha atıp burnundan akan kana baktım. Öğretmen kala kaldı.
Volkan ne yaptın?
Siktir et. Bence bu kaltak böyle daha tatlı. O an gözüm dönmüştü. Herkese dalabilirdim. Hiçbir şey kullanmıyordum. Doğuştan kafam iyiydi. Batıkan'a saldırdım ama benden daha iriydi. Ve beni dövdü orospu çocuk. Dana gibi. Zar zor ayırdılar. Her tarafım yaraydı. Sonra eve gittim ve ilk gördüğüm babamdı. Ben de ona bağırdım. Bir yaygara koparttım. Bir dayak yetmemişti. Bir de o attı. Sonra odama kapandım. Tüm bunlar saçmalık ve ben bu saçmalık için gözyaşlarımı harcadım. Acayip duygusaldım. Elime bir kalem aldım ve Can Feza gibi şiirler yazmaya başladım. Aklını kaçıran bir çocuğum, derinimde saklı acılar. Bununla başa çıkıyorum tek başıma. Çünkü ben kaçın biriyim doğduğumdan beri. Aklını kaçıran bir çocuğum, derinimde saklı acılar. Bununla başa çıkıyorum tek başıma. Çünkü ben kaçın biriyim doğduğumdan beri.